Neyse ya takıl.
Ya da üstten de direkt girebilir. Buradan üstü de açık.
Neyse neyse tamam.
Siz alın, ben yukarı çıkayım.
Abi.
Geliyor abi. O zırh alsaydım.
Dikey var. Aldım.
Zırh yok. Buralarda zırh var mı ya?
Şuradan bir zırh alayım.
Yanımda adam.
Al al, taramalı al, bir şey al.
Alan niye çıkamadım?
Hey, eyes on the maps. Next ring's not close.
Şey yok mu ya zırh?
Heavy ammo here.
Aldım.
First blood.
11 vurdum.
Hiç vuramadım ya.
Lan çık amına koyayım ya. Ben de seni izliyorum.
Oo!
Down one. Throwing thermite grenade.
Şu o da indi.
Kardeşim niye bu kadar iyisiniz siz ya?
Abi ya benim elime
Oha
Gerçekten bana birisi mantıklı bir açıklama yapsın.
geldi ya. Mermi bitince <laughs> termite elime geldi, ondan attım ya.
Level 1.
Vallahi kusura bakmayın. <laughs> Çok iyiydi.
Ben diyorum duvar niye yanıyor? Böyle saçma sapan bir sahne yaşıyorum orada ya.
abi abartmıyorum. İki şarjör Nuray'a boşaltmışımdır ya.
Gotta heal. Taking a knee.
Bütün kapıyı kaplıyor adam. Harbiden zor.
Abi hitbox'ım yok, yapacak bir şey yok.
Patching myself up.
Beyler sarı artı ovan buldum. Aldım.
Al abi.
R99 here.
Onu almayacaksın da ne alacaksın?
R99 var.
Sen artırıyor.
Barrel stabilizer here.
Ha, sen sarı var zaten.
Level 2.
Ben de her şeyin en iyisi şu an. Prensesler gibiyim baba evinde yemin ederim. 10 dedik. Oo Teo'nun Envil de var lan.
<laughs>
Bir boka yaramayacak ama.
Kardeşim şampiyonuz o zaman.
Tabii tabii.
Sen söyle şimdiden ringe atlasın da renkli. Burada arkamızda.
My drone has been destroyed.
Bana doğru gelin.
İşaretle.
Tamam şu taraftan.
Got one of them here.
Geldim.
Uçuyorlar. Şurada.
Oha!
Kırıldı. Düştü.
Oha! Oha!
Oğlum nerede? Lan sisin içinden nereden vuruyor?
No good. I've been down.
Oğlum 3 tane takım var lan orada.
Thermite grenade out. Reloading.
Oha ne zaman indiniz lan?
3 tane takım var ya.
Teo geldi geldi geldi. Abi bir saniyede düştüm ben. Bir saniyede Q bassam Q benim havadayken daha ne kadar vurdum yani. O kolu hareket ettirirken ne kadar yedim. Acayip ettiler ya.
Oğlum 3 tane takım birden bize sıktı ya.
Acayip ettiler ya.
Oğlum bu nasıl sıkıyor lan bu hayvan?
Geldi karşıya ikimiz de ya. İyi de vuruyordu.
Aimbot gibi sıkıyor bu lan.
Allah'tan kaçırdı ya. Vallahi bir tane kaçırdı yani.
Right. Hadi kanka.
Bir dakika abi, şey pek açtım da.
Peki işe mi yapıyoruz? Ne çıktı?
Pek bir şey çıkmadı.
Peki kardeşim.
Kafayı vurdu bak o sesi duydum. Pıl.
<laughs>
<laughs>
Peki içinden Pekin ördekleri çıkacak değildi tabii ki.
Senin yapacağın esprini diye böyle bir anda.
Oğlum küfredemez. Kendi de pek iyi dedi. Demedim mi? Ben öyle diyorum.
Tabii tabii. Ben de Pekin dedim evet.
Aynen.
<laughs>
Sonra Pekin içinden Pekin ördeği mi çıkacak dedim. Onlar hep karışıyor tabii ya.
Çayı kusuyordum yine amına koyayım.
Peki peki anladık. Lan o değil de ben çay aldım. Çayı başka bir yere bıraktım. Amına koyayım kitaplıkta çay duruyor. Bekleyin.
Erço.
Hay Allah'ım ya.
Erço. Erço.
Ali Veli Konya.
Alıyoruz mu?
All right, pal. Let's go change your life.
Whatever today brings.
Adam bize mi basıyor? <laughs> Önümden pıtı pıtı geçti.
Geliyorum.
Rings up.
Oğlum çok iyi yere. Oo kırıldı kırıldı kırıldı.
İndi o, indi o, indi o.
One down.
Diğeri şu taraftaydı.
Close.
Yan piç kurusu yan. Ulan seni.
Kırdım şurada yukarıda.
Reload. Making contact with enemy.
Bu da indi.
I downed one. Reloading.
Ya siz mükemmelsiniz ya.
Bu da yine kardeşim. Aa! Lan başka biri sıkıyor bana.
Hemen lootlayın abi. Geliyor.
Giving my shields a recharge.
Switching to drone view. Watch my back.
Gel. Gel kocaman gel. Gel sen de gel. İndim indim.
Enemy spot.
Grenade out.
Ah be abi göremedim biliyor musun?
Teo içeri girme, Kaostik'in şeyi var, girme.
Dur bana vuruyor bu. Finisher çekiyor ya.
Yeah, I put one down.
Arkamda arkamda. Orospu çocuğu. Kaostik geldi.
Güzel güzel de yapacak bir şey yok.
Aa!
Abi hepsi headshot, nasıl ölmedi ya?
Ay arkadaş.
Kaç takırsınız ya vallahi.
Kaç vurdun abi, ne yap? Yok daha iki kişi.
Nuray'la damage'larımız hep birbirine çok yakın ya.
Bak ikinci takımımız iki vuruşla kaçırdın yani.
Süper ya.
Hani bence büyük bir şey. Bence iyi oynamışız yani.
Evet, evet.
Supply bin down.
Gelen var, ses duyuyorum.
Amına koyayım tabii ki.
Abi bir şey çıkmadı mı ya?
Önümde şu gibi ben değilim. Bu benim gibi ama ha öldü.
Ben de
One down.
İçeride Lifeline vardı.
Geldi geldi burada.
Lifeline. Bangalore.
Bangalore önümde. Onu da indirdim.
Damage over here.
Bunu da amına koyayım.
Down another.
Öl artık.
Öl amca öl.
Hadi.
çok az var şurada.
Nerede?
İçeride.
Bunu da indirdim.
Ya düştüm ya.
Ya.
Enemy out. Taking fire, brothers.
Charge rifle var, dikkat et.
No good. I've been
Orospu çocuğu
Vurursunuz.
down, brother.
ya.
Reloading.
Abi son 4 mermim vardı, onu sıktım adama.
First squad deleted.
Ciddi misin?
Önce Erço, sonra ben.
Bekliyorum, beraber gidelim.
Signaling my drone back.
Hadi abi.
Bir dakika, şuradan bir zırh alayım.
Lan shield'ı yok mu? Bir shield bulsaydın.
Aldım, buldum. Çanta da buldum.
Tamam.
Gidiyoruz.
Dur. Önden ilerle, ben yerlerini göstereceğim.
Putting an eye in the sky.
Önünde.
Burada.
They spotted me. I'm taking shots.
Hepsi orada.
Kırıldı o.
Beyaz zırhı var.
Arcstar out.
Kırıldı o.
Throwing grenade.
Setting a portal. Portal placed. They spotted me.
Lan nerede bu?
Down one.
Düştü.
Tamam, o da düştü. Üçüncü nerede? Burada. Sen de öldün kardeşim.
Ring's closing in one.
İçeride, içeride.
We're not very close.
One down.
Abi zırhı var şunun. Uf.
Amına koydum, paramparça oldu.
I got you, brother.
Bravo.
Gördün mü?
Oo.
Reloading.
More.
Abi ben yarım saat adama boşlukta sıktım.
Patching myself up.
Adam kutunun arkasındaymış. Yukarıdan ben bu şeyle görüyorum ya drone'la. Kutunun arkası dolduğunu anlamıyorum.
<laughs>
<laughs> Yarım saat boşa sıktım adama ya.
Give me a second.
Ah, dur.
Bir yan tarafa bak.
Yamakasi. <laughs>
Buraya yetmiyor.
Götüm götüm git öyle oradan oraya. Oradan öyle köşeden. Ha. Ha.
Yemedim.
Olmadı.
Sen gideceksin artık ya.
<clears throat>
Aja. Artık.
Önceki. Kardeşim benim nasıl da vuruyor ya.
Çocuk vuruyor ya maşallah. Vallahi vuruyor. Bu çocuğun eğimi iyi ya. Adam dayak yiye yiye dövmeyi öğrenmiş ya. Bak bundan bahsediyorum kriptoyu kullanırken, anladı?
Allah.
Yürürken Q'ya basıyor ya, ben hayatta yapamıyorum onu.
Geliyor.
<laughs> Sikti anasını.
Oo nice.
Oha oha. Alttaki gelmeyeydi. <clears throat>
We should go this way.
Güzeldi bro, güzel.
Sıfır damage. Sıfır damage.
Ve 8 dakika.
Sıfır. Zero.
Abi sen ne yaptın içeride Allah aşkına?
Nada. Daha ben içeri girmedim Teo.
Ben de içeri gidip bir fight yaptı zannediyorum.
Ben içeri girmedim. Ben dışarıda adamdan kaçıyordum. Q açmıştım. Q'yu kapattığım yere kadar iki kişi birden takip etmişler.
<laughs> Anladım.
Ya var ya ben bu Respawn yerinde olsam var ya bu drone'un şeyle neler koyardım. Kapıları kilitleme koy. Sonra box'ları kilitleme koy. Ondan sonra zaten trapleri hacklemesi ayrı koyardım.
Knockdown shield buldum.
Lifeline'ın şeyini bile hacklerdim ben.
Şeyi pasifi mi?
Hemlock here.
Yok yani gidip orada hackleyeceğim drone'u. Lifeline'ın şeyini bile kapatacak yani. Falan patlayıcı o tanıyor mu bilmiyorum.
Abi fazla güçlü olur o zaman ya.
Yo ne taktiksel ki hepsi. Yani yine onlarla oynanmaz olur.
Öyle de fazla yanıltıcı olur yani.
Evet.
Ne bileyim.
Yanıltıcı mı?
New kill leader appointed.
Yani düşün hani Deadbox'ları falan
Yok ya.
There's a new kill leader.
kapatıyorsun açılmamış gibi bilmem ne.
조심해.
Dead Box'ı değil ya. Loot box yani.
Şey, Slime'lardan mı bahsediyorsun?
Ha, aynen. Hepsini değil tabii ki. Bir alanda değil. Ya gideceksin tıklayacaksın onu 30 saniye, 20 saniye.
Hı.
Gonna guard this spot.
Ultinin şeyleri süresi gibi.
Seen some battles here before. Gotta hop up here.
Kapatacak onu. Kapıları da kapatsa bayağı faydalı olur.
Select fire.
Adamın girmesini engeller.
Death box here.
Neyse Fosco
İyi. 4 var. Güzel.
<laughs> Süper ya. Bir çık bakayım arkadan bir bak kendini görebiliyor musun? Çalıların içinde.
Beginning ring countdown.
Aa, bence gözükmüyor abi.
Lan ben kendimi gördüm.
Sıfır abi.
<laughs> Süper.
Çok iyi lan.
Harbiden şey olması sıfır yani.
Süper yer ya.
Aa, PK alayım.
Orada bekle işte. Ha, Peacekeeper. Kanka Peacekeeper bulduk.
Ey eyvallah.
Hani bulmadınız demezsin.
Yavaş yavaş.
Yavaş. Hadi gel vur hadi.
Heh. Vurun götünüzle vurun şimdi ona. Merdivenin altına koy. Saat sesini duyacaktı.
Aha.
Geldi geldi geldi.
Oğlum buradan geçerken neredeydi o adam? Yukarıda çatıda.
Üste. Tepende.
Arkana kapıyı kapat. Arkana gel. Bak.
Vay. Ah siktir.
Oha ama ya.
Atışı kestiğin anda önüne geldi adam. Şansa bak.
Bir de birbirlerini şey yapıyorlar böyle. Kanka çat vuruyor böyle. Nasıl vurdun ama? Woo! Falan böyle. <laughs> Hani yalaka tipler olur ya böyle yanında.